Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Güneşli bir İstanbul sabahından herkese merhabalar. Bu sabah hava çok güzel dostlarım. Tam bir bahar havası var. Artık böyle sonunda bir bahar sabahı gördük. Hep kapalı gidiyordu son dönemde havalar. Önümüzde şöyle kamyonlarla tam olarak kapalı değil. Çok uçuma müsait bir ortam var dostlar. Rüzgar da yok. Bu sabah ne yapacağız? Bugün yeşil boncuklu dişi Arap yavrumuzla, bakın üstte, onun yumurta ikizi olan mavi boncuklu erkek Arap yavruyu uçuracağız dostlarım. O da bu kümeste. Bugün onları ikili uçuracağım. Şöyle. Neredesin oğlum? O da şurada bakın. Öten Arap yavrumuz. Gel oğlum, bismillah. Şimdi birini uçursam birini uçuramayacağım vakit darlığından dolayı. O yüzden ikili uçurmak istiyorum. İkisini de uçurmak istiyorum. Yeşil boncuklu Arap dişi olan çok havada kalmayacaktır zaten. Şöyle bir mavi boncukluyu kaldıralım. Bismillah diyor. Ve yavrumuzu kaldırıyorum dostlar. Onu kaldırdık. O da gitgide üstüne koymaya başladı. Güzelleşmeye başladı. Bu daha yeni yeni. Yeni yeni bir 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 yokluyor dostlar. Yeşil boncuklu dişi Arap yavrumuz. Onu da alalım şuradan. Gel bakalım kızım. Bu fazla uçmayacaktır. Mavi boncuk yine sona kalacaktır. Mavi boncuk bir 10 gündür tekte uçan kuşumuz. Tabi her gün değil, 10 gündür derken her gün uçmadı 10 günde. Bu daha yeni teke alıyorum bunu. Hatta bugün bile teke almadım aslında. Bugün bile ikili uçacak. Yeni yeni teke almaya başlayacağız onu. Evet, böyle iki yavrumuzu uçurduk dostlar. Bunlar yumurta ikizi. Balkondan gelen ilk Arap yavrular bu sezon bunlar. Yani Arap babanın bu sezonki ilk çocukları, ilk yavruları. Dişi çakmaklıyla beraber. Bakın böyle birleştiler. Şimdi videomu ben biraz durdurayım. Bunlar uçsun, biraz ısınsın. Birazdan yere birkaç tane kuş açarız. Dediğim gibi yeşil boncukluğun çok fazla uçacağını düşünmüyorum. Ama görelim, belki de uçacaktır. Görmüş olalım. Bunlar biraz ısınsın dostlarım. Birazdan videomu tekrar açacağım. Evet dostlarım, kuşlarımızı kaldıralı tam 15 dakika oldu. Yere 4 tane kuş açtım. Aferin, bakın bu yeşil boncuklu Arap. Kuşları görünce direkt alçalttı. Yüksektelerde bakın, mavi boncuk yüksekte hala. Orta yükseklikte yani. Yeşil boncuk direkt kapattı kuşları görünce. Alçalttı, ufak bir yoklama yaptı. Böyle 1-2 1-2 yokluyor şu anda.
Onun yumurta ikizi mavi boncuklu Arap daha çabuk sıkıladı kendini. Yeşil boncuklu Arap biraz daha geç sökülüyor. Dişi olan. Biraz daha geç sökülüyor. Bakalım nasıl olacaklar. Gün geçtikçe değişiyor yavrularımız. Yani güzel olma anlamında değişiyor. Şimdi yavrular geldikçe hareketlerini yakalamaya çalışacağım dostlarım. Evet, geldiler. Sürekli çekmeyeyim dostlar. Video çok uzamasın. Sadece hareketlerini yakalamaya çalışacağım. Yeşil boncuklu Arap iyice alçalttı, böyle inmek ister gibi hareketler yapıyor. Yani çok uçmayacağını tahmin ediyordum zaten. Büyük ihtimalle daha fazla uçmayacak o. Ama mavi boncuklu havada kalır. Aferin kızım sana. Aferin, böyle bir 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 yokluyor. Bakın şöyle arkadan dönecek. Geliyor, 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 geliyor. Bu inecek, bu inecek. Aferin kız, aferin. Yere bunun 4 tane kuş bunun için biraz fazla oldu. Yeşil boncuklu için. Mavi boncuklu da sıkıntı yok. O kuşa dayanıyor da. Yeşil boncuklu henüz kuşa tam dayanmıyor. Olsun, en azından onu da uçurmuş oldum. Aklımda kalacaktı onu uçurmasaydım. Ufaktan bir idmanlamış olduk yavrumuzu. Evet, yeşil boncuklu Arap da bayağı uçurma verdi dostlar. Şimdi alçalttı. Şu an 25 dakika oldu. İkisi de havada. Yere bir tane daha kuş attım az önce. Çünkü yeşil boncuğun artık inmesini istiyorum. Mavi boncuk tek kalsın. Geldi bakın. Aferin kız. Kuşlar geldikçe açacağım dostlar. Aferin. Aferin. Ah, serçeler bozdu be. Tam altından serçeler geçti. Bilmiyorum siz gördünüz mü, kameraya çıktı mı ama. Aa, geldi. Aferin kız. Hadi in sen bak, senin inmene izin veriyorum. Hatta inmeni istiyorum yani. <laughs> Senin mavi boncuk tek kalsın. Mavi boncuk yüksek şu an. Birazdan göstereceğim onu da bir göreyim. Yüksek derken çok yüksek değil. Heh, bakın şurada geldi. Biraz daha yüksekteydi, o da alçaltmış. Yeşil geldi. Aferin kız. Aferin maşallah. Oo, videomuzu yeşil boncuklu Arap dolduruyor vallahi. Kızım sen in in tamam. Aferin be. Maşallah. İyi, baya baya sıkılıyor kendine. Vallahi helal olsun. İkisi de şu tarafa doğru gitti. Ha, yeşil boncuk döndü.
Geliyor, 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 geliyor. Aferin kız. Bunu da merak ediyorum dostlar. Bu da biraz daha kendini doldursun, bakalım nasıl olacak. Bunu da merak ediyorum yani. Ağzı açılmış. İn gülüm, in sen. Yeter hadi. Dostlarım çok vaktim yok. O yüzden böyle inmesini istiyorum. Mavi boncuk tek kalsın. Biraz da altını kalabalık ederiz onun. Onu izleriz. Şimdi böyle uçan kuş gördükçe o da uçuma verir. Bakın mavi boncuk şurada. Aa, yeşil boncuk geldi. İniyor musun kızım? Aferin. İn. Gel. İniyor musun? İndi indi. Aferin kız. Yok, inemedi. <laughs> İnemedi vallahi. İnemedi. Tam da o anda serçe geçti yanından. İnemedi. Dostlarım ben şurayı bir açayım. Şuradaki yavrular da çıkarsa çıksın. Gel. Şurada 4 tane yeni yavru var. Evet, yeşil boncuk geldi yine. Ha, indi dedim, inemedi vallahi kuş. Bu yavrular da çıksın ki. Yeşil boncuk insin. Mavi boncuğun da altı kalabalık olsun. Bakın geldi yeşil boncuk. İner şimdi iner. Yavruları da gördü ya, pırıltı oldular. Aferin kızıma be, maşallah ya. Allah inemiyor ha. Maşallah sana. Altı şimdi kalabalık ama mecbur inecek. Bir de inmiyormuş, bir saat uçuyormuş. <laughs> Dostlarım kuşun tam yeni sökülme dönemleri. Hiç belli olmaz sağ solu. Onu çekmekten mavi boncuğu çekemiyorum. Mavi boncuk uçuyor dostlar. Geldi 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 geldi. İn kızım be. Yeter. Aferin. Çok güzel çok güzel. Maşallah. Son derece beğendim bugün seni. Aferin kızıma. Aferin. Şöyle yakından çekiyorum bakın. Ağzı açılmış. Yeşil boncuklar yapımız. Ya mis gibi parazit yapma oğlum be. Şöyle maşallahınızı esirgemeyin dostlar. Gün geçtikçe güzelleşecek. Böyle aşama aşama gösteriyorum. Komple kötü hallerinden iyi hallerine kadar. Şu haliyle bile valla gayet iyi yani. Şöyle şunları biraz ortaya çekelim. Bakın mavi boncuklar yapımız da şurada. Böyle uçuyor. O da birazdan oyuna girmeye başlayacaktır. Kuşumuz geldikçe videomu açacağım. Kuşlar iyice kümesin önüne gittiler. Şunları bir ortaya doğru sürelim. Geç ortaya, geç ortaya, geç, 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 geç. Mavi boncuğun altı son derece kalabalık. Geç, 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 geç. Geçin şöyle. Rüzgar da çıktı dostlar. Hava güllük gülistanlıklı, bakın kapandı. Böyle enteresan bir mevsim yaşıyoruz. Bakın burada mavi boncuk.
Çok sıkı ya maşallah. Oğlum ortaya geçin be. Geç. Bu da bıdık yavru. Geç sen de. Geldi. Yok girmedi. Geçin bir ortaya doğru geçin ya. Geç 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 geç. Hedefe geçin. Geldi. Aferin sana. Şöyle bak buralarda durun, tamam mı? Buralarda durun. Ben de yerimden güzelce çekim yapayım. Geliyor. Yok tamam. Yerime geçeyim ben dostlar. Şu an 45 dakikadır havada. Mavi boncuklu Arap. Bakalım ne kadar daha uçacak. Hep beraber görelim. Bakın yine kümesin önüne doğru gidecek bunlar. Vallahi son anda yakaladım mı bilmiyorum. Ufak bir yoklama yaptı. Biraz inme niyetine girdi gibi dostlar. Şu an kalkalı tam 50 dakika oldu. Bakın kuşlar da yine kümesin önüne doğru gittiler ya. Biraz inme niyetine girdi. Bakalım ne kadar daha havada kalacak. Hep beraber görelim dostlar. Neredesin? Kuşumuz geldikçe videomu açayım. Dostlarım kuşlar habire kümesin önüne gidiyor. Ben yine mecbur oradan çekim yapacağım. Kümesin önüne oturacağım, oradan çekeceğim dostlar. Şöyle sandalyemi aldım gidiyorum. Buraya sıkışıyorlar. Hayvan ortada kuş görmüyor. Kuşların ortada olması lazım. Geç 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 geç. Geçin bakayım, geçin bakayım, geçin bakayım. Arkamda patladı ya. Çok rüzgar çıktı dostlar. Hava kapandı, rüzgar çıktı. Öyle değişik mevsimler yaşıyoruz. Aferin lan sana, aferin sana. Aferin. Şu an tam 55 dakikadır havada kuşumuz dostlar. Kuşlar şimdi de şöyle çok ileri gittiler. Yani bir türlü ortada tutamıyorum onları. Ben şu tarafa gidiyorum. Kümesin önüne geliyorlar. Ben kümesin önüne gelince ileri gidiyorlar. Mavi boncuklar uçmaya devam ediyor. Geldikçe yakalamaya çalışacağım. Aferin. Dostlarım tam 1 saat 5 dakikadır havada kuşumuz. Videoyu açtığımda hava nasıldı, şimdi nasıl? Kapandı. Yağmur yağacak gibi bir durum var dostlar. Bir de rüzgar da çıktı. Şu an yok ama ara ara rüzgar bastırıyor. Hava birden değişti yani. Her an yağmur başlayabilir. Kuşumuz saatini doldurdu. Geldikçe tekrar videomu açacağım. Geliyor. Geliyor. Aferin.
Arkamdan geldi, yakalayamadım dostlar. Bilmiyorum çıktı mı? Çekebildim mi ama yakalayamadım. Kuşumuz inmeye zorluyor. İyice alçalttı uçumunu. Bakın böyle inmeye zorluyor. Ama inmeye zorladığında bile bayağı bir havada kalıyor. Bakalım hep beraber göreceğiz. Gel evlat, gel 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 gel. Gel, aferin sana. Bakalım birazdan inecek gibi duruyor dostlarım. Geldi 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 geldi. Aferin. Aferin. Hadi in oğlum, yeter. 1 saat 15 dakikadır havada dostlar. Benim de vaktim kalmadı. Birazcık geç kaldım açıkçası. Aferin. Yakalayamadım dostlar. Kuşlar yine ilerlere geldi. Onları şöyle ortaya alıyordum. Arap'ımız geldi girdi ama yakalayamadım. Şu ortada durun be oğlum ya. Şurada durun. Heh. Arap'ımız burada. Geldi geldi geldi. Aferin. İnecek artık, inme niyetinde. İnmeye baya baya zorluyor. Maşallah sana be. Maşallah oğlum. Bakalım. Kısa kısa girerse iner ama yok. Yine uçuma verdi dostlar. Geldikçe videomu açacağım. Aferin. İn oğlum in. Yeter hadi bakalım. İn. Tersliyor ya. Tüy sıkıştırıyor hayvanı. İn oğlum. Aferin sana in. Maşallah benim oğluma. Mavi boncuklu Arap'ımız da inişini sergiledi dostlar. Şöyle onu yakından göstereyim. Bakın dostlar, şu yavrumuz İnişini yaptı. 1 saat 25 dakika havada kaldı. Benim de vaktim kalmadı. Videomu bu şekilde sonlandırayım dostlar. Şöyle yeni yavruları da göstereyim. Videomu bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.